Nasıl izin verirsin abini almalarına? Bostan korkulu musunuz siz?
Yenge dışarı çıktık, istihbaratçılar aldılar.
Niye takip etmediniz?
Takip etmeyelim diye karakol polisine aldırdılar.
Gidin kimin aldırdığını öğrenin. Öğrenemezseniz de gözüme gözükmeyin.
Geç.
Bu kadar protokole gerek yoktu. Boşuna harcıyorsunuz zamanınızı benim için.
Olur mu? Sen Pusat Çakır'sın. Yeni babasın. Bizim için çok önemlisin.
Ben bekar adamım. Ne babası?
Bakalım baban kadar dayanıklı mısın? Baban da senin gibi geldi artist artist. 2 gün sonra bir etek giymediği kaldı.
Şuna babamın adını pis ağzına alma. Ne yapacaksan yap.
Götürün bunu iyice ezin. Bir daha değil mafya babası, iskele babasıyım diye bile gezmesin.
Son günlerde kamuoyunda örgütümüzün TC'nin derin ajanlarıyla işbirliği içerisinde bulunduğuna, güya yeni yapılanmamızın taktik ve stratejilerini bu ajanların oluşturduğuna dair haberler çıkmakta.
Başkanım, bunlar TC'nin dezenformasyonları. Akıllarınca psikolojik harekatla halkımızın ve örgütümüzün moral motivasyonunu bozmaya çalışıyorlar.
Öyle değil Cemal arkadaş. Önderliğimizin hayat hakkı ve iletişim kanallarının açık tutulabilmesi için böyle bir taviz verilmesi gerekiyordu. Fakat bugün gelinen noktada olay kontrolümüzden çıktı. TC ajanlarıyla emperyalist devletlerin ajanları içimize cirit atar hale geldiler.
Sen metropolde sıcak, rahat ofisinden bakarak değerlendiriyorsun. Kandil'de sadece silahlı gücümüzle durmuyoruz. Önderliğimizden bize kalan diplomatik kıvraklıkla kendini devrim adamış arkadaşları orada tutabiliyoruz.
Her devrim hareketi gibi biz de mücadele ettiğimiz emperyalist TC'ye karşı diğer emperyalistlerle, Amerika'yla, İsrail'le, Rusya'yla da kısa ve orta vadeli çıkar ilişkilerine girdik. Girmeye de devam ediyoruz. Bu ilişkiler sayesinde TC'ye büyük zararlar verebildik. Ancak diplomasi yanlış kişiler tarafından uygulanmaya kalkıldığında bize dönen bir silah haline gelir ki buna asla müsaade etmem.
Bir takım TC ajanları diplomasi bahanesinin ardına sığınarak kendilerini kurtaracaklarını sanmasınlar. Hainlerin sonu ölümdür.
TC'nin ajanları nasıl Gladio'ya hizmet ediyorsa sen de Gladio'ya hizmet ediyorsun. Önderliğin ve diğer arkadaşların artık bunu bilmesi lazım. Onlar TC üzerinden hizmet ediyorlarsa sen de İsrail üzerinden hizmet ediyorsun.
TC ajanları kendilerini çabuk ele veriyorlar. Öyle değil mi Cemal arkadaş?
Evet başkanım. Dur dur. Kenara çek.
Bir 10 gün önce taşındı abi.
Nereye taşındığını söyledi mi?
Yok abi.
Tamam koçum, sağ ol. Buyurun.
Ne oldu Cahit? Bir şey çıktı mı görüntülerden?
İzzet'in bir adamını tespit ettik. Verilen adrese geldim ama 10 gün önce apar topar kaçar gibi gitmiş. Nereye gittiğini kimse bilmiyor.
Tamam Cahit, sağ ol. Bir dakika beklesen. Abi, Cahit doktoru kaçıran adamlardan birini tespit etmiş. Ama yerini bulamıyor.
İleriden soldan dön.
Nereye abi?
Kör bir umudum var. Ona bakacağız.
Cahit, Beykoz istikametine doğru yola çık. Ben seni sonra ararım.
Tamam, geliyorum.
Yenge, Çakır'ı gayri resmi almışlar. Hiçbir şubenin haberi yok.
Aldıran kim?
Mete'nin eski ekibinden bir müdür.
Yenge, siz görüşürseniz Mete sizi kırmaz.
Saçmalama.
Yenge, Çakır'ı harcarlar.
Onlar ezemediler. Seni mi gönderdiler ihtiyar?
Senin alındığını söylediler. Dedim ki karışmayın yeğenime. Rahmetli babanın dilinden bir ben anlardım. Gelip bir de seni ben göreyim dedim.
İyi bak o zaman. Hala yaşadığına göre rahmetli babam seni unutmuş. Ama ben unutmayacağım.
Rahat ol. Kendini kasma. Unutmaman için ben gerekli her şeyi yapacağım.